Bilgisayarımız restart etti. Masaüstümüz geldi. Sağ alt köşede daha önce olmayan yeni bir ikon görüyoruz. SSM Servis Yöneticisi. Bunu çift tıkladığımızda gördüğünüz gibi iki tane modülün burada kurulmuş olduğunu göreceğiz. Bunlar nedir? Sistem yöneticisi, bizim database'imiz, bütün konfigürasyonların tutulduğu, logların alındığı, logların kaydedildiği bölge. Media Gateway, bütün cihazlarla bu sistemde izleyeceğimiz, kontrol edeceğimiz tüm cihazların yönetildiği sunucu. Bunlar biz bildiğiniz gibi tek bir PC'ye kurulum gerçekleştirdik. Dolayısıyla bu iki modül de burada kurulu durumda. İşlem bittiğinde her iki serviste başlamış durumda görmeniz gerekli. Bu pencerede gördüğünüz gibi tüm servisleri durdurabilirim. İstersem istediğim servisi durdurabilirim. Bunların ayarlarını kontrol edebilirim, değiştirebilirim. Şu anda servisler başladığı için inaktif durumdalar. Bununla birlikte her bilgisayarım açıldığında servis yöneticisinin sisteminin arka tarafta çalışması için bir seçeneğim var. Bunu kaldırdığımda bilgisayarı tekrar restart ederseniz servis yöneticisi çalışmayacağı için servisler başlamayacak. SSM'i servisler başlayınca kadar kullanamayacaksınız. Default olarak, varsayılan olarak bunu işaretlemiş olarak bırakıyorum. İkinci kısım zaman ayarları. İkinci tabda. SSM'i bir zaman sunucusu olarak kullanma şansınız var. Bunu tıkladığınızda gördüğünüz gibi artık bu SSM'in kurulu olduğu bilgisayarın IP'sini başka bir makineye tanıttığınızda o makinede tarih ve saat güncellemesi yapabilirsiniz. Hemen aşağıda uygulayı tıklıyorum. Bununla birlikte doğal olarak burayı bir sunucu olarak kullanıyorum ama bu sunucunun da saatinin doğru olarak çalışmasını devam ettirmem gerekli. Senkronizasyon için hangi sunucuları kullanacağımı seçebilirim. Buraya istediğim herhangi bir sunucuda yazma şansım var. İstersem IP'de yazabilirim. İstersem gibi bir domain ismi de yazabilirim. Orayla senkronlarım. Tabii böyle bir senkronizasyon gerçekleşir mi emin değilim ama gördüğünüz gibi standart Windows.com senkronizasyonu gerçekleştiriyorum. En aşağıda görünen kısım ise kaç dakikada bir senkronizasyon yapılacağı. Gördüğünüz gibi 10.080 dakikada bir bu sunucu time.windows.com adresinden senkronizasyonu gerçekleştirir. Diğer makinalarda sunucu olarak tanımladığımız için bu PC'nin tarih zaman aralığını alır ve kontrolünü gerçekleştirir. Üçüncü tab güncelleme. Tüm Ek yazılımlarımızda olduğu gibi otomatik olarak yazılımları güncelleme fonksiyonumuz bulunmakta. Şu anda gördüğünüz yazılım son versiyon. Dolayısıyla yeni bir versiyon bulunmamakta. Güncelle dersem şu anda gördüğünüz gibi bir ağ hatası ile karşılaştık. Ancak bir internet bağlantım gerçekleşirse burada güncel veya güncel olmadığını belirtir bir bilgiyle güncelleme yapma şansım mevcuttur. Yine sistemi hangi dille kullanacağımı buradan belirleyebilirim. Gördüğünüz gibi birçok dil bulunmakta. Türkçe default olarak bilgisayarım Windows Türkçe olduğu için default olarak seçilmiş durumda. Ve uygula diyorum. Eğer ben bunu başka bir dille çevirmiş olsaydım, örneğin Korece, gördüğünüz gibi bütün tablar Korece'ye dönüldü. Ben şu anda tekrar Türkçe'ye çeviriyorum. Yazılım Türkçe kullanılmak durumda. Hakkında kısmında da doğal olarak hangi sürümü kullandığınızı göstermekte. Bu kısım çok önemli. Servis yöneticisi sistemin doğru çalışması için en önemli kısım. Sistem yöneticisi için, sistem manager için çok fazla ayar yapmanıza gerek yok. Eğer bir şekilde port numaralarını farklı kullanma ihtiyacı duyuyorsanız, default olarak 9999 nolu port sistem yöneticisi için tanımlanmıştır. Bu portu başka bir yerde kullanıyorsanız, bu portun kullanılmaması gerekiyorsa başka bir port tanımlayıp ondan sonra bu portu buraya yazma şansınız var. Aynı şekilde sistem yöneticisine SSL bağlantıyla da erişme şansınız var. SSL bağlantı portu normalde default olarak farklıdır. Ancak sistem kendi içerisinde haberleşirken farklı bir port kullanır SSL görüşmede. Bunun için 9991 nolu port tanımlanmıştır. Bunu da isterseniz farklı bir port olarak tanımlayabilirsiniz. Peki nasıl tanımlayacağız? Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yazma şansım yok. Servisi durduruyorum. Servisin durması ile birlikte gördüğünüz gibi istediğim portu tanımlama şansım var. Ben yine default parolaların olmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi istediğiniz parolayı çalıştırma şansınız var. Sistem yöneticisi biraz geç başlar ve geç durur, bilginiz olsun. Çünkü arka tarafta PostgreSQL database'i durdurmaya çalışır. O yüzden her zaman geç başlar ve geç durur. Media Gateway servisi, bu bizim için önemli servislerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi birçok port ve işlem yapma şansınız yok. Birçok port da tanımlı. Yine servisi durduruyorum.
Media Gateway servisi sistem yöneticisine göre daha hızlı durur ve daha hızlı başlar. Artık Media Gateway üzerinde tanımlama yapma şansım var. Nedir NIC 1, nedir NIC 2? Eğer siz default olarak bırakırsanız bütün veri alışverişi tek bir network adaptör üzerinden gerçekleşir. Gördüğünüz gibi. Benim bilgisayarım aslında iki network adaptörüne sahip. Ancak bir tanesine IP tanımlanmış. Çünkü ben sadece bir tanesini kullanıyorum. Bütün veriyi istersen bu network adaptörün üzerinden akıtabilirim. Gelen ve giden. Ancak bir sistem kurdunuz. Sisteminiz büyük bir sistem ve limitlerin üzerinde. Örneğin 1 gigabitlik bir veri alışverişi yapmanız gerekiyor. Bu nasıl olabilir? 600 megabitlik bir veri gelişi olabilir. 400 megabitlik bir veri çıkışı olabilir. Limitlerdesiniz. Bunu tek bir network adaptörüne yüklemek yani sıkıntı olacaktır. Doğal olarak bunun iki tane ikinci network adaptörünü de belirleyerek birinci network'ten geliş, ikinci network'ten gidişi ayarlayabilir. Bu sayede veri alışverişini dengeleme şansınız olabilir. Ama her şeyin normal olarak çalışmasını istiyorsanız NIC 1 any adres diyerek hangi default NIC kullanılıyorsa o NIC'ten veri alışverişini devam ettirebilirsiniz. Diğer portlar, bağlantı noktası, tüm Media Gateway'ler 4510 nolu portu kullanırlar. Eğer Media Gateway'lerle SSL ile bağlantı yapmak isterseniz 4514 üzerinden veri alışverişi gerçekleşir. HTTP bağlantısı gerçekleşecekse 4512'dir ki eğer bakarsanız aslında bunlar tamamıyla farklıdır aslında port olarak, varsayılan olarak. Ancak sistem kendi içerisinde haberleşirken diğer portlarla sıkıntı yaşamamak için sistem için özel portlar tanımış durumda. Bu portları da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Örneğin 4512 başka bir yerde kullanılıyor ve orayı değiştirme şansınız yok. Buraya başka bir port atama şansınız var. Doğal olarak diğer sistem içerisinde diğer taraflarda da HTTP ile ilgili konularda bu portu tanımlamanız gerekli. RTSP bağlantı noktası da 4513. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz ama dediğim gibi 4513 üzerinden devam edebilir. Sistem yöneticisi ayarları. Her Media Gateway'e hangi sistem yöneticisiyle çalışacağını söylemeniz gerekir. Varsayılan olarak sistem üzerinde standalone olarak tek bir PC olarak kurarsanız SSM kurulum esnasında <clears throat> bu tanımlamayı 127.0.0.1 loopback adres olarak tanımlar. Ancak siz sistem yöneticisi loopback adresi olarak kullanılmasını istemiyorsanız, tamamıyla kapalı bir alanda çok kurallarla işleyen bir network'ünüz var. Loopback adres kullanılması sakıncası var. Doğrudan sistem yöneticisinin kurulu olduğu PC'nin IP adresini tanımlayabilirsiniz. Bu PC Media Gateway ile aynı yerde olabilir, farklı bir yerde olabilir. Ancak her Media Gateway kurulu olan PC'de mutlaka bu servis üzerinden Media Gateway'e hangi sistem yöneticisinin kullanacağını söylemeniz gerekli. Aksi takdirde sistem doğru çalışmayacaktır. Haberleşme olmayacaktır. Diyelim ki multicast kullandınız. Keza multicast için başlangıç ve bitiş IP aralığını buraya tanımlayabilirsiniz. Hangi bağlantı noktası kullanılacağı ile ilgili bilgiyi de buraya tanımlama şansınız mevcuttur. En son uygula dediğinizde, OK tıkladığınızda gördüğünüz gibi tüm servisler durmuş durumda. Ayarlarımı yaptığımda servisi başlat diyerek tüm servisleri başlatmak için işleme başlıyorum. Az önce dediğim gibi burası çok önemli. Özellikle Media Gateway ayarları, hangi Media Gateway'in hangi sistem yöneticisiyle çalışacağını belirlemeniz çok çok önemli. Sistem yöneticisi de başladı. Şu anda sistem çalışır ve kullanılabilir durumda. OK tıklayarak minimize ediyorum servis yöneticisini.